Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Tarım ve Orman
Ben göreve geldiğimden bu yana Hatay'da ne yapabiliriz çabası içerisindeyim. O yüzden Büyükşehir'le daha önce çalışamıyorduk. Öntürk Bey seçildikten sonra belediye başkanımızla Öntürk Bey'le görüştük. Öntürk Bey'e projelerimizi anlattık. Öntürk Bey de bunları destekleyeceğini ifade ettiler. Ben hepinizin şahsında Öntürk Bey'e, Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Yapılan ürünlerin hepsine biz katma değer yaratmamız gerekiyor. O yüzden de bu dolum tesisinin Sayın Valimize anlattığımızda, Öntürk Bey'e anlattığımızda kabul ettiler. Ve projeye inşallah bugün imza atacağız. Biz de hedefimize ulaşmış olacağız.
Hatay'ımızın tarımsal kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla çok kıymetli bir adım atıyoruz. Yeniden ayağa kalkmak ve üreticilerimizin yanında olmak için başlattığımız projelerimiz hızla devam ediyor. Başladığımız bu sürecin devamında süt dağıtım ekipmanları dağıtımı, arı ürünleri işleme tesisi, gübre dağıtım desteği ve zeytincilik üreticilerine hasat seti dağıtımı gibi şu anda önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bu projeler Hatay'ı tarımsal üretim anlamında güçlendirecek ve çiftçilerimize büyük destek sağlayacaktır. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk'ün liderliğinde Hatay Valiliği, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Hatay Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle bu projeler 2025 yılına kadar, yılının sonuna kadar tamamlanıp sizlere teslim edilecek. Ayrıca önümüzdeki yıllarda gübre ve mazot desteği gibi projelerle çiftçilerimizin hem üretim hem de satış anlamında karşılaştığı zorlukları ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Hatay'ı tarımda örnek bir şehir yapmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Birlikte daha güçlü bir Hatay için üreticilerimizin yanında olmaya ve tarımsal kalkınma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam edeceğiz. Devam mı edelim?